Bunu giymiş, fotoğraflar çekilmiş ve bu zırh 1992'ye kadar Merkad'in iç örtüsünden küçük bir parça. Bir de mumdan bahsediyor. Ben hatırlıyorum onu. Şundan daha küçük mum var diye böyle bir bal mumu zaten görmüştüm.
Edin, kontrol edin. Burada farklı sergiler bulabilirsiniz. Şöyle buradan bahsedeyim. Burada Fahreddin Paşa'nın hayatı yılında kalp krizinden vefat ediyor. Bu sergide ne göreceğiz? Fahreddin Paşa'nın toprakları bırakmak istemiyor, emri yok sayıyor ve savunmaya devam ediyor. Bunun üzerine kendi askerleri tarafından esir alınıyor ve
Bak, bizzat çektiği fotoğraf. Bunu bizzat kendisi söylüyor.
Sonrasında kutsal emanetleri alıp devam ediyor. Orada
Davul çalan arkadaş vardı mesela benim sesimi hiç öğretmedi. Biz Atatürk'ün piyano öğretti.
Önce size verilmiş.
Ve kutsal emanetleri İstanbul'a tabii. Daha sonrasında Anadolu
Sergiyi çok beğendim. Zaten kendisine ait de olan eşyaları da çok yani hoşuma gitti. Hikayeleri de biraz üzüntülü, çekirge falan yemeleri. Ben böyle şeyleri zaten çok seviyorum. Tarihsel olayları, atalarımızın vermiş olduğu mücadeleleri okumayı. Büyükşehir Belediye'miz bu yüzden yani çok memnun kaldım.
Bu tarz tarihi şeyleri daha çok görmeyi umuyorum inşallah.
Açıkçası Fahrettin Paşa'ya zaten hayranlık besliyordum. Bu sayede de kendisinin kişisel hobilerini de öğrenmiş oldum. Benim için açıkçası faydalı bir gezi oldu. Kendisinin Medine müdafasında çekirge yiyerek hayatta kaldığını ve düşmanla mücadele ettiğini biliyordum. Lakin kendisinin kameracılıkla, fotoğrafçılıkla bu kadar haşır neşir olduğunu bilmiyordum. Büyükşehir Belediyesi'ni takdir ediyorum. Gerçekten de bizim tarihimiz ve vatanımız açısından bu kadar gayret göstermiş ve önemli bir kişiliği Konya halkına ve özellikle de bize <laughs> öğrencilere tekrardan tanıtma fırsatını bize sunduğu için teşekkür ediyorum.
Ben tarihi şeyleri seven biriyim. Tarihi, kültürü, onları çok seven biriyim. Fahrettin Paşa'yı da zamanında çok inkılap derslerinde çok gördük. Çok seven biriyim ve kahramanlıkları tüm belki dünya bilmez ama Türkler tarafından çok sevilen bir isim. Sergi çok güzel olmuş, çok manevi bir ortamı var. Konya'yı tercih ederken de zaten hani kültürel ortamını sevdiğim için, daha öncesinde Mevlana'ya geldiğim için tercih etmiştim. Çok güzel faaliyetler. İnşallah Konya Büyükşehir Belediyesi bu faaliyetlerini devam ettirir ve biz daha çok bunları görürüz, daha çok katılım gösteririz. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.